Değerli takipçiler, öncelikle kanalımızı takip ettiğiniz için hoş geldiniz diyoruz. Bugünkü sıkıntımız nedir değerli takipçiler? Baymak Luna 3 Duo Tech yoğuşmalı kombimizde E1-33 arıza kodunu detaylı bir şekilde anlatacağız. Ne gibi saçmalıklar var? Tüketicimizin evinde ne gibi saçma sapan işler olmuş? Faturaya bir bakıyorum. Öncelikle yaklaşık şu an ödenmiş olan para
1400 lira altta yazıyor.
kaç para abi? 1400 TL ücret alınmış değerli tüketicimizden 1400 TL. Yani bu arıza mı başka arıza mı, bunu mutlaka izleyin, inanamayacaksınız. Hemen hızlı bir şekilde anlatıma geliyorum. Bu kombimizde E1-33 arıza kodu başarısız bir ateşleme, gaz beslemesi, iyonizasyon, yoğuşma gideri. Buradan 1400 TL aldım be Allah'ın adamı. Yani insan bir yoğuşma giderini temizlemez mi? İnsan bir müşteriye bilgi vermez mi? Sonra bu eşşoğlu eşek videolara çıkıp bağırıp çağırıp anlattığı zaman ülkede bir doğru tamirci sen misin? Herkes sahtekar, bir dürüst sen misin? Ya Fatih'cim, her videomda neden herkese giydiriyorsun? Ama ben şöyle bir salak değilim ki. İyi günler efendim. E133 buradan olur, buradan olur, buradan olur yaptık. Hoşça kalın. Ben böyle bir salak değilim. Yanlış anlaşılmasın. Yapanlar salak mı? Değil. Ben videonun orijinali olduğunu yaşayabilmek için video çekiyorum. Eğer ben bu videoyu sadece evet efendim buradan olur, buradan olur, ne olursunuz bizi arayın desem ben menfaatçi bir esnaf olurum. Ama şu an Türkiye geneline bakmaya başladığım zaman YouTube kanalında herkes video çekmeye başlamış. Evet, kombiyi buradan söküyoruz, buradan söküyoruz, işte ben tesisatçıyım, ben Ahmet'im, ben Ceylan'ım. Şu an herkes video içerik yapmaya başladı. Niçin? Para. Benim yaptığım videolardaki önce doğruluk, ondan sonra vicdan, karakter, kişilik, müşteri koruma. Parayı da bırak da ben kazanayım. Evet, çatır çatır kazanıyorum. İtiraz olan var mı? Öyle atla deve de değil yani. Kazandığım para belli.
Şimdi tek tek anlatıyorum. Kombinizin evinize alo tamirciyi çağırmayın. Asla çağırmayın, asla çağırmayın, asla çağırmayın. Çünkü buraya gelen dangalak zaten yapmış. Ama nereye bakmadan gitmiş. Şimdi sizin tek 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 beyninize, gözünüze, ruhunuza her şeyi anlatacağım. Yoğuşma gideri böyle olmaz. Bu kombinin yoğuşma gideri. Bak. Yoğuşma gideri gelmiş buradan. Göstereceğim şimdi. Mutfağımızı çekmeden şu şekil gizli bir şekilde şuradan şöyle gelmiş, aşağıya inmiş. Böyle bir yoğuşma gideri tamirci arkadaşlara sesleniyorum. Müşteriler de bilsin. Böyle bir yoğuşma gideriniz varsa bir bıçak alabilir miyim abi? Bakın şimdi. Heh. Şimdi çok iyi izleyin. Yazıklar olsun ülkemin haline. Yazıklar olsun. Böyle bir yoğuşma gideri görünce ben ne yapıyorum? Söyleyeyim mi? Gel. Bu ne lan? Böyle yoğuşma bir gideri mi olur? Böyle bir yoğuşma gideri olmaz. Böyle bir yoğuşma gideri olmaz. Şimdi gel. Buraya az bir şey akacak ama artık idare edeceğiz. Evet. Gel. Bak şimdi ne göstereceğim. Video uzun olacak ama hiç umurumda değil, sizin işinize yarayacak bu video. İster izle, ister izleme. İsterse ne kadar uzattın de. Gel. Çamura bak. Şimdi bu bildiğin çöp. Bunu şuraya koyduk abi.
Şimdi ne göstereceğim size değerli takipçiler? Beraber izleyelim. Keşke videoyu daha önce çekmeden, evet, şuraya çekin. Evinize tamirci çağırmayın diyorum ya, gerçekten çağırmayın. Allah rızası için bunu siz kendiniz yapın. Ya adam şimdi bakın bana isim verdirtmeyin. Adam buraya güvendiği birini çağırıyor. Akrabasını çağırıyor. Yıllardan beri kombiciymiş, güvenilir firmalıymış. Mesleki yeterlilik belgesi varmış. 50 tane belgesi varmış. Bak. Bak. Nereyi nasıl söktüğümü de bir görsünler tüketiciler. Şu bu kombinin yoğuşma gideri. Bak. Burayı söktüğümde keşke size en baştaki halini göstermiş olsaydım. Dur şimdi bir geri çıkalım ustam. Yemin billah ediyorum ağzına kadar şuraya kadar komple olduğu gibi kum dolmuş. Yoğuşma gideri tıkalı. Bir. Yoğuşma giderin içine bak. Şu an tertemiz. Yerine takıyorum. Aynı şekil. Şimdi kombiyi çalıştıracağım. Bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Nelerle karşılaşacaksınız inanamayacaksınız. Şimdi bakın. Kombiyi çalıştıracağım. Bir havlu peçetemiz var mı abi? Şurada var abi. Yok yok yok, havlu bir peçete abi. Şu onu kirletmeyelim. Gördüğünüz gibi E1-33 verdi. Bakın resetleyeceğim. Hop. Yoğuşma gideni söküp temizledim de oluk oluk çeşme gibi su aktı. İyonizasyon bujisi. Şu buji. Bakın. Sağ taraftaki görmüş olduğunuz kırmızı bujiyi söktüm. Kombinin kendi içinde adeta çürümüş paslanmaya çalıştı. Şu an çalıştırdık. Bakın buradan nasıl su akıyor görün. Şimdi ben sıcak suyu açtığım zaman daha da güzel bir su akacak. Beraber izleyelim. Sıcak suyu açtım. Kombimiz sıcak suda çalışırken bakın alevi görüyorsunuz şu an. Fan motorumuz yüksek bir şekilde devreye girdi. Harika bir şekilde çalışıyor. Şu an şelale gibi akmaya başladı. Bakın gördünüz mü değerli takipçiler? Şelale gibi gayet güzel akıtıyor. Şimdi kapattığım zaman suyu Kombimizin içine su akıntısı da yavaşlayacak. Şu an kapandı kendisi. Ekranımızı gördük. Şu an kalorifer moduna geçti. 72'den 69, 68, 66 diye düştü. Bakın yoğuşma giderini izleyin. Yavaş yavaş düşmeye başladı. Şimdi buradaki hatayı hemen söylüyorum. Buraya yaptığımız işlemi söylüyorum. Kombimizin yoğuşma giderinin şuradaki alyanla bakın. Şurada alyanlı gördüğümüz gibi bir alyan, iki alyan. Bunu söktük. Bujisini içini güzelce temizledik. Çünkü içerisi su dolmuştu. Böyle nem nutubet olmuş. Bujilerini güzelce temizledik, yerine taktık. Yoğuşma giderimizde değerli takipçiler açtık, temizledik. Şimdi tüketicimize buradan söyleyeceğimiz sifon yapacağız. Sifon nedir? Hemen söylüyoruz. Bakın şimdi şu yoğuşma giderimiz, hemen size şöyle izleteyim ben. Harika. Bakın. Bu yoğuşma gideri, yani şu boru birazcık kısa olabilir. Buranın ağzına normal hani yağdanlık veyahut da şey olur ya, sütçülerin kullanmış olduğu honi, küçük honi. Küçük honi bunun içine girecek. Bura bantlanacak. Ağzı ne oldu? Honi oldu. Bunu buraya koyacağız. Buradan akan damlayan su honinin içine gelecek. Bitti. Yoğuşma gideri de değerli takipçiler, kombimizden sifondan şu şekil gelecek su. Gel gel sifondan bu şekil geldi, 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 geldi. Mutfak lavabosunun içine buraya tekrar takılacak değerli takipçiler. Yani hortumda asla şu şekil bir şey olmaması lazım. Hortum yere kadar gelecek. Yerden yukarı çıkacak. Kombinin başına gidelim. Yani şöyle bir sifon olamaz değerli takipçiler. İzletiyorum. Yoğuşma gideri burada. Buradan su geldi. Aşağıdan yukarı doğru çıktı. Ya kusura bakmayın da bu çeşmeden akan su değil ki basınçlı bir şekilde gidecek. Yoğuşma giderinin normal olma şekli şudur. Yani meyilli bir şekilde gelecek. Şöyle aşağıdan yukarı doğru çıkması mümkün değil. En azından su rahat bir şekilde akması için değerli takipçiler. Şimdi esas olayı söylüyorum. Tüketicimizin sıkıntısı su akıtıyor diye çağrılmış. Burada yanlış bir parça değişmiş. Bunu da size söyleyeyim. Su akıtan bir kombide neden Plakalı eşanjör değişir. Kendi şurada gözünüzle bir görün. Gördük. Bu elimde göstermiş olduğum parça değerli takipçiler, kombimizin plakalı eşanjörü. Plakalı eşanjör değişmiş. Burada da böyle saçma sapan sıkıntılar olmuş. Yaklaşık şu an 1400 TL şu an fatura elimizde ibrazlı bir şekilde belli. Değerli takipçiler, videomuzu anladınız. E1 33 yani E1 33 arıza kodundan tamirci çağırmadan önce lütfen tamirci asla çağırmayın. En baş bu dediğimi yapın. Çünkü hani şimdi tamirci çağırmayın derken belki tamirciler kızacak. Niçin kızacaklar? Çünkü yoğuşma giderine buraya geldiğimde söktüğümde baktığımda oluk oluk çamurdu. 1400 lira buradan para aldın. İnsan o yoğuşma giderini temizleyip güzelcene yerine bakıp müşteriye akıl fikir vermez mi? Şimdi buraya başka bir tamirci aynı arıza koduyla gelse, abi şu arızalı, bu arızalı, bu arızalı. En azından siz kendinizi sağlam alın. Yoğuşma giderimi temizledim. Hortumum fevkalade. Yaktım bir iki sefer. Aa usta içinde ıslaklık vardır. Bir iki sefer yaktım kurudu. Normale döndü. Videonun altına hemen aradığın ili memleketi yaz. Fatih Bank sana teşekkür etsin. Ben de size bir teşekkür ediyorum değerli takipçiler. Ondan sonra E1 33 arıza kodu farklı yerlerden de olabiliyor. En basiti bunu yaptıktan sonra ondan sonra bakalım. Kanalımızı takip ettiğiniz için, videolarımızı eşinize dostunuza paylaştığınız için teker teker teşekkür ediyorum. Bir de şunu söylemekten vazgeçemiyorum. Fatih'im her videolarında tamircilere laf vuruyorsun, laf vuruyorsun, laf vuruyorsun. İşte bu videoların yüzünden Allah senin bin türlü belanı versin. Sen haysiyetsizsin, şerefsizsin, namussuzsun. Senin videolarından iş yapamıyoruz diyen meslektaşlara sesleniyorum. Ben bu videoları ortadan kaldırdım. Yarın kalktı bu videolar. Hepsini kaldırdım. Her tüketiciden 1000 lira, 3000 lira, 2000 lira, 700 lira, 800 lira, 900 lira. Adamın ekmek parası yok. Kirasını ödeyememiş. Anasından babasından borç para bulmuş. Seni doyuracak diye bunlara boş yere verilen tamircilere, boş yere verilen paraların hesabını ülkemizde hangi bir dernek, hangi bir meslektaş, hangi bir kombici, hangi beyaz eşyacı, hangi bir klimacı bir araya gelip bu halkın sesi olmaya başladınız. Ama ben çok iyi biliyorum. Meslektaşlarım, istisnalı olarak altını çiziyorum. Hatam varsa yüzüme tükürün. Ve büyük de konuşmuyorum. Meslektaş olarak ancak WhatsApp grubu kurup, sosyal medyada, Facebook'ta, orada burada belli bir grup kurup Fatih Bank'ın anasına, avradına, yedi ceddine, zürriyetine, köküne, gelmişine, geçmişine kadar giydirmeye kalkmışsınız. Doğru.
Ancak bunu yaparsınız. Hiç WhatsApp grubu kurup, WhatsApp gruplarınız var. Herkesin oralara neler yazdığını da çok iyi biliyorum. Kulaklarımıza geliyor. Acaba bu vatandaşın hali ne olacak? Bu seyyar korsana ne yapacağız? Buna hiçbir dur diyemeyeceğiz mi diye hiç birlik beraberlik olamadınız mı? Olamazsınız ki. Çünkü millet evinde annesiyle babasıyla birlik beraberlik olamıyor ki. Nasıl birlik beraberlik olacaksınız? Biri Urfa, Mardin, Diyarbakır, Hakkari, Şemdinli. Herkes ayrı bir yerde. Ama herkesin tek dediğini söyleyeyim mi? Bana ne lan, kim kime geçiriyorsa geçirsin. Ben yaparım, ekmeğimi alırım. Ben hiç, hiç umurumda değil. Ben bu olaya kellemi koydum. Önce doğruluk, ondan sonra dürüstlük, ondan sonra bilgi, ondan sonra tüketicilerden aldığım dua, kendi çapımda da kazandığım para. Babamızın oğluna eyvallahımız yok. Zoruna giden de hiç umurumuzda değil. Ne diyoruz? Vicdanla cüzdan arasındaki hesabı bilen esnafın sayısı ülkede %10'u geçmez. Hoşça kalın, mutlu kalın.